Çok mu parlıyorum ben? Evet, herkese yeni bir günden, aslında yılın son gününden selamlar tekrar. Bugün e, Bruges'un e, ilk hastanesi olan Saint Jean e, Hospital'deyiz. Tabi burası tarihi bir yer olduğu için artık müze olarak kullanılıyor. Çok güzel bir avlusu ve çok güzel binaları var. E, fotoğraf çekmek için çok uygun bir yer. Şu an arkası parlıyor gerçi güneşli olduğu için ama her yer tuğladan olduğu için tabii çok güzel bir arka plan oluşturuyor gerçekten. Bugün buradayız yine, Bruges'dayız. E, sandal turu yapmayı planlıyoruz. Akşam yılbaşı olacak. Tabii biz sokaklarda geçirmeyi planlıyoruz ama bir akşam yemeği de yiyeceğiz bu, bugün. Ama her yer tabii çok dolu olacağı için büyük ihtimal rezervasyon yaptırmak da gerekecek. Bakalım. Ee, yine sokakları keşfetmeye devam Bruges'de. Zaten yılbaşı zamanı olduğu için Noel zamanı ekstra bir güzel bir havası var şu an Bruges'ün. Her yer süslenmiş, her yer ışıklarla kaplı. O yüzden gezmesi de inanılmaz keyifli oluyor. Bugün hava çok soğuk. Evet, bugün bizim Bruges'de son günümüz. Hava biraz soğuk bugün. Ee, dün aslında en son hastanenin avlusunda kalmıştım galiba <laughs> konuşurken. Daha sonra e, aslında görüntüleri de eklerim yine buraya, görürsünüz. Buradaki tarihi e, sıcak çikolatacıya gittik. Orada sıcak çikolata içtik. Çok lezzetliydi gerçekten. Ee, çok kalabalık bir yer. Çok e, kapısında sıra beklemeniz gereken bir yer biraz. Ama yine de sıra geliyor. Ee, orada biraz sıra bekleyip sıcak çikolata içtik. Ve beklediğimize de değdi açıkçası. Çünkü çok lezzetliydi bence gerçekten. Ee, sıcak sütle beraber e, çikolata getiriyorlar. Siz çikolatanızı kendiniz ekleyip e, karıştırarak sıcak çikolatanızı yapıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz müthiş bir lezzeti vardı. Ee, daha sonra oradan çıkıp sandala binmek için sandal turu yapılan yerleri aradık biraz. Fakat orada da aşırı bir kuyruk vardı. Ee, neredeyse iki saat sandala binmek için kuyruk beklemişizdir büyük ihtimalle.
Ama e, son günlerimiz olduğu için bugün de her yerin kapalı olacağını bildiğimiz için, ki öyle zaten bir Ocak bugün ve her yer kapalı. Sabah kahvaltı etmeye bile çok zor bir yer bulduk. E, o yüzden dün sandala mutlaka binmek istiyorduk. O yüzden de iki saat kadar neredeyse kuyruk bekledik. E, sandala kişi başı sekiz euro verdik. Ve güzel bir turdu. Colmar videomu eğer izlediyseniz buraya bir yere eklerim. Ee, onda da yine böyle bir sandal turu yapmıştık. O tura çok benziyordu bu turda. Çok güzel, çok keyifli bir geziydi. Daha sonra da zaten bir yerde oturup işte buranın midyesi meşhur diye dün akşam midye yedik. Ee, araştırdık, rezervasyon yaptırmaya gerek olmadığını söylemişlerdi. İşte öyle dün düşündüğümüz kadar restoranlar kalabalık değildi. Biz de bir yer bulduk, oturduk. Ee, yılbaşına özel böyle restoranlarda menüler vardı. Biz de öyle menülerden yedik. Güzel, lezzetli bir yemekti. Ee, tabii midyeleri bizim Türkiye'de bildiğimiz gibi midye dolma olarak değil de böyle midye çorbası gibi bir şey yapmışlardı. Güzel bir yemekti. Ondan sonra da zaten işte meydanda havai fişek gösterileri falan oldu yine birazcık. Onları izleyip otele döndük. Bugün de her yer kapalı. Ee, şu anda buralara yakın, yani merkeze çok yakın, böyle on dokuz dakika, yirmi dakika yürüme mesafesinde bir şey varmış. Rüzgar değirmenleri. Ee, gitmeden onlara bir bakalım diye düşündük. Çünkü artık gezecek çok fazla bir şey kalmadı. Hava da çok soğuk zaten bugün. Onları da biraz belki fotoğraf falan çekeriz diye düşündük. Oraya doğru yürüyoruz şu anda. Evet, şimdi rüzgar değirmenlerine geldik. Burada birkaç tane var. Ama aslında şurada içeride galiba hayatım bir tanesi var. O bin yedi yüz yetmişlerde yapılmış. O en eskisi oymuş. Bunlar sonradan yapılmışlar. Bu tarafa doğru yürüyebiliriz. Gidelim bakalım. Bir de öbürüne bakalım yakından.
Evet, biz artık dönüş yoluna geçtik, trenimize yerleştik. E, Stuttgart'a dönüyoruz. E, Bruges'de çok güzel beş gün geçirdik. E, aslında Bruges için beş gün fazlaydı ama biz tabii yılbaşında orada geçirmek istediğimiz için biraz e, uzun tuttuk tatili. Ama eğer siz gelecek olursanız iki maksimum üç gün Bruges için yeterli bence. E, son olarak da sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyifle seyretmişsinizdir videomuzu. E, buradan da herkese, e, herkesin yeni yılını kutluyorum. E, umarım yeni yıl herkese sağlık, huzur, e, mutluluk getirir ve dilediğiniz her şeye kavuşursunuz bu yıl. <laughs> E, umarım keyifle seyretmişsinizdir bu videoyu. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Biz bir yerde durduk şu an. Bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.